Ben spikeriniz Ercan Taner. Güzel bir maç bizleri bekliyor. Ve zorlu mücadele başladı. Yukarı süper gücünü erken kullandı. İlk gol geldi. Sub-Zero misali bu. Buzun üzerinden mükemmel bir gol. Topu görse bomba bomba patladı ve skor 2-1. Üstten gol peşinde. İki oyuncunun da refleksleri çok yerinde. Şansını kafayla denedi. Sürekli 90'ı görüyor. Güzel bir kafa vuruşu. Allah ne verdiyse savunuyor. Buz kale süper gücü kullanıldı. Topu sektirerek atak başlatma peşinde. Oyuncuların süper güçleri oyuncu küçük kale kullandı. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Küçücük kaleye golünü attı. Bomba yandı. Gol! Ateşli oyuncu buz kesti. Gol gol! Buz gibi bir gol. Maçı yarıladık. Kafasıyla vurdu. Maçta çekişme var ve iki oyuncu da vazgeçmiyor. Meşin ağları deldi. Bam bam bam! Ateşli şut zamanı. Beraberlik için baskı var. Havadan vurdu. Çivi gibi çarptı. Maçın bitmesine 30 saniye. Ateşli top basıldı. Sürekli zıplama tak. Allah'ım gol! Kendi kalesine attı ve taraftarlarını kaleci kalesine geçti. Klon geldi. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Ve top ağlarda. Kafayla topu uzaklaştırdı. İyi vurdu. Çivi gibi çarptı. Güzel şut. Direkleri dövüyor. Çok kritik saniyelere girdik. Üstten gol peşinde. Mükemmel bir son saniye. Büyük top kullanıldı. Maçta son bek bu gole şapka çıkar. İyi vurdu. O nasıl bir şut? Kafayla şut çıkar ve maç bitti. Taktiksel olarak güzel bir maç vardı. Bu zor maç sona erdi.